Nigar'ın Dünyası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle saç örgüsü modelini göreceğiz. Genelde e, internette siz bunu e, burgu olarak da görebilirsiniz ama burguyla bu farklıdır arkadaşlar. Burguda ikili burgu vardır, çevirirsiniz. Ama bu bildiğiniz saç örgüsü. Saçımızı nasıl örüyoruz? Saçımızı üçe bölüp üst üste bindirerek örüyoruz. Bu da aynı şekilde üçe bölünmüş ip üst üste bindirerek e, örülüyor. Burgudaki gibi yine çevireceğiz ama ondan da yararlanacağız. Şimdi ben yirmi ilmek üstüne başladım. Örgünün daha güzel görünmesi için genelde kenardaki şu gördükleriniz hep ters örülür. Örgü de düz örülür. Genel şey e, kural bu şekilde işliyor. Modeli rahat görmeniz için ben şöyle biraz ördüm. İlk oluşturma nasıl oluyor derseniz bu en altta. Şu en üstte yaptığım gibi olacak. Yani ilk etapta hiçbir şey yapmıyoruz. Sıfırdan başlıyoruz gibi düşünüp anlatacağım ben. Şimdi burada yirmi ilmeğimiz var. Bu yanları azaltabilirsiniz, arttırabilirsiniz. Veya örgümüzü daha küçük olmasını isterseniz şu aradaki ilmek sayısını azaltabilirsiniz. Size kalmış. Ama örgünün olduğu kısım, yani saç örgüsünün olduğu kısım şurası. Şu kısımdaki ilmek sayısının üçe bölünebilen bir sayı olması lazım. Şimdi benim burada on iki tane ilmeğim var. Şu, sadece şu kısımda on iki tane ilmeğim var. üç parçaya ayıracağım. Tam eşit olacağı için dört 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 olarak ayırmam gerekiyor şu orta kısmı. Ona göre düzenlerseniz rahatlıkla yapabilirsiniz. İsterseniz üç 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 dokuz tane ilmekten de bir saç örgüsü yapabilirsiniz veya daha kalın. Şimdi ilk etapta başlayalım. Benim önde ilk tersim var. dört ilmek ters. Kenarlara dörder ters koydum. Şimdi geldik buraya. Düzde ne yapacağız? Dikkat ederseniz saç örerken nasıl oluyor? Hep bir tanesi diğerinin üstüne biniyor. Şimdi bunun öncesine baktığınızda şu bunu bindirmişiz üste. Sıra o zaman hangisinde bu? Bu üste binmesi lazım. Yani bu tarafın üste binebilmesi için üste binecek, yani bir tanesinin altta, orta kısmın altta kalması lazım. O yüzden burada şöyle yapacağız. İlk dördümüzü düz öreceğiz. Sonraki dördümüzü ilmeklerini ayırıp kenara, en son dördü örmemiz gerekiyor. Düz örüyorum. bir, iki, üç, dört tane ördüm. Şimdi bunun bu dördünün üstüne geleceği için, yani şu dört altta kalacağı için bunları ayırıyorum.
Altta kalması gerektiği için bunları ayırıp arkaya atıyorum. Benim ekstra şişim. Daha küçük şişler tabii kullanabilirsiniz. Bu arkada kalacak. Onu sonra öreceğim. İlk önce bu sondaki dördü öreceğim. Yani üstüne bindirme işlemi yapıyorum burgudaki gibi. bir, iki, üç, dört. İlk önce bunu ördüm. Sonra o arkaya ayırdığım, en son kenar şişini bırakıyorum. Arkaya ayırdığım dört taneyi yine düz örgüyle örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Böylece üst üste bindirmiş olduk. Bakın nasıl bindi üst üste. Bu altta kaldı. Bu onun üstüne bindi. Yerlerini değiştirdik buradaki gibi. En son tersimi de kenarda bıraktığım tersleri de örüyorum. Arka tarafta hiçbir modelimiz yok. Yani arkada bir ekstra bir şey yapmıyoruz. Ne görürsek onu. Yani arkada bakın böyle oldu. Arkaya baktığımızda ne işte düz gördüm düz öreceğim, ters gördüm ters öreceğim. Bu şekilde öreceğiz. Ama hemen hızlı hızlı şimdi mesela ön tarafa tekrar geldiğimde hemen bir burgu daha yapacağım diye uğraşmayın. Hani daha pufur pufur durmasını istersiniz. Ee, bir iki sıra e, burgu yapmadan ne görürseniz onu, yani düzü düz tersi ters örerseniz daha güzel olacaktır. Bakın dört tane düz ördüm. Geri kalan ortada örgü kısmında saç örgüsü kısmını ters örüyorum. Genelde burgu ve örgü kısmı şeylerinde, e, örneklerinde hep arka tarafta bir şey yapılmaz. Ne görüyorsa o yapılır. Model ön tarafta konur. Şapkalarda, kazaklarda güzel duruyor bu model. Bakın öne geldik. Nasıl üstüne bindi. Şimdi hemen koymayayım. Bir iki sıra böyle öreyim. Hiçbir şey yapmadan, yani düzü düz ters ters. Ondan sonra artık bu tarafı burduğumuza göre sıra nerede? Bu tarafta. Bu tarafı bunun üstüne buracağız. Ama şimdi değil. Dediğim gibi bir iki sıra normal. Ters gördüm ters. Düz gördüm düz. Hem bu şekilde düz örgüler örgüyü de rahatlatır. Çünkü burduğumuzda biz şimdi bunu burduğumuzda burası biraz gerildi. Daha kabarık hoş durması için Normal düzü düz ters ters örüyoruz. Ördüm. Terse geldik. Yani ikinci sıramızda hiçbir şey yapmadan ördük. Şimdi arka tarafa geçiyorum. Burayı da hiçbir şey yapmadan öreceğim. Üçüncü sıra. Üç sırada bir örnek koyacağım gibi de düşünebilirsiniz. Ters. Ee, bununla ilgili, bu örnekle ilgili çok güzel bere modelleri var. Yurt dışında çok e, yaygın, sevilen bir model. Renk geçişleri olan iplerle bere boyunluk takımları, aynı zamanda eldivenler yapılıyor. Şimdi tam zamanı kışta gelirken bu örnekle yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi üç sıra normal hiçbir şey yapmadan geldik. Şimdi artık yine burma zamanı. Ne yapacağız artık? Bunu burduğumuza göre artık şu taraf üste binmesi lazım. Demek ki bu taraf üste binecek. Ortası yine nerede kalacak? Arkada. Hep ortayı arkada bırakıyorum dikkat ederseniz. dört tane ters ilmeğimi örüyorum. Ne dedik? Bunun üstte kalması lazım. Üstte kalması için, bunun üstte binmesi için neyin üstte binecek? Şuranın. Burayı yine düz örüyorum. Pardon, düz örmüyorum. Yanlış şey yaptım. Ee, üstte binmesi için ilk önce ne yapmamız lazım? İlmeği ayırmam gerekiyor. iki, üç, dört. Üste bineceği için bunu öne koydum. Şimdi bu arkadakini dört taneyi örüyorum arkada kalması için. bir, iki, üç, dört. Şimdi o üste bineceği, yani şu öne ayırdığımı örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın üste çıktı. Sonra en son kalan kısımları örüyorum. bir, iki, üç, dört ve son ters, dört tane ters ilmeğimizi ördük.
Bakın gördüğünüz gibi örgü örerken hangisi önce gelirse onu yapıyoruz. Benim şimdi burada örgüye başladığımda ilk bu kısım, buracağım kısım geldiği için onu öne ayırdım. Öbür tarafı ne oldu? Ortadaki dört taneyi ördüm. Altına sakladım. Sonra bu kısmı ördüm. Bu sırada devam ederseniz bu şekil olacaktır. Zaten bizim modelimiz şu kadar. Sürekli bunu tekrar ediyoruz. Bundan sonra ne yapacağız? üç sıra yine ne görürsem onu öreceğim. Tekrar şu tarafa geldiğimde öreceğim. Bu sefer bu üste çıkacak. Bu şekilde örgü modelimiz oluyor. Burada dikkat ederseniz ben yirmi ilmek yaptım ama sürekli bir burma işlemi yaptığımız için bu sıkışacaktır. Daha sıkı bir örnek. Bakın burası daha kalın. O yüzden normal e, ilmek sayınıza dikkat edin. İşte başınıza göre mesela ölçü alırken normal ilmek sayısı değil de burduktan sonra ilmek sayısı, yani daha küçüleceğini hesaba katarak daha fazla ilmek çekmeyi unutmayın. Örgü, saç örgüsü modelimiz bu şekilde oluştu. Ee, daha farklı modellerde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın daha sonraki modelleri görmek için. Bunda çok hoş bir saç bandı, e, atkı bere takımı, boyunluk bere takımı öreceğiz. E, bunları takip etmek için, haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. E, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar.